Merhaba arkadaşlar. Hesap makinesinde KDV nasıl hesaplanır? Bu videomuzda onu göstereceğiz örnek faturamızla beraber. Faturamızda gördüğünüz gibi örnek fatura. Faturada ilk başta firmanın ismi yazılır, sonra adresi, sonra vergi numarası, tarihi, irsaliye kesilmişse irsaliye tarihi ve irsaliye numarası. Açıklama kısmına hizmetimiz neyse ona göre hizmet açıklamasını yazıyoruz. Miktarına adet adet, kilo ise kilo şeklinde. Birim fiyatı yine aynı şekilde adet ise adet fiyatı, kilogram ise kilo fiyatı şeklinde yazılır. Şimdi KDV'mizi hesaplamaya gelelim. Matrahımız 847,46 çarpı 18 diyoruz. Yüzde işaretine basıyoruz. Bu bize KDV'mizi veriyor. Gördüğünüz gibi. Artı eşittir dediğimizde genel toplamı veriyor. 1000 lira. Faturada alt tarafa, alt kısma yazıyla aynı şekilde 1000 TL olarak yazıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.